Set 202'nin çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen bakalım. X ve Y tam sayıları olmak üzere burada ifadeyi vermiş. Diyor ki y'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Öncelikle x'in hangi aralıkta olduğunu bulalım arkadaşlar. 3'ü hem bu tarafa hem bu tarafa atalım. X burada eksi 10 ile eksi 3 arasında. Bakın arkadaşlar eksi 3 dahil olabilirmiş. Yani eksi 3 de olabilirmiş x'in kendisi. Diyor ki y'nin alabileceği en küçük değer. Arkadaşlar y'nin alabileceği en küçük değeri bulmak için x'in alabileceği en büyük değeri vermemiz gerekiyor. Burası bir toplama işlemi olduğu için. X en büyük ne olabilir? X eksi 3'ün kendisi olabilir. Gel eksi 3 ver x yerine. Eksi 3'ü verirsek ne olur? Eksi 15 artı 2 eşittir 5 oldu. At bunu bu tarafa. 2y eşittir 20. Y de buradan 10 oldu sevgili arkadaşlar. Y'nin alabileceği en küçük değer de 10 oluyor buradaki soruda. Gelelim buraya. Şimdi burada bir ifade vermiş. Diyor ki x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi arkadaşlar x 10 ile 70 arasında. Şimdi bu tarz ifadelerde şu şekilde çözüyoruz. 3x artı 7y eşittir 90 dedi. Şimdi burada mantık basit arkadaşlar. Birinin alabileceği en küçük değeri veriyoruz. Ne verelim? Y'si 0 verelim. 0 verirsek burası ne olur? 30 olur sevgili arkadaşlar. Bundan sonrası için bu tarz eşitliklerde arkadaşlar gidişat çok basit. Burayı 3 3 arttırırken burayı 7 7 azaltacaksın. Yani burası 23 olduğu zaman burası 3 olacak. Şimdi bak oluyor mu? Gel deneyelim. 23 çarpı 3 69. 7 kere 3 21. Topla yine 90 oluyor. Burayı 3 arttırırken burayı 7 azaltacaksın 16. Burayı 3 arttırırken burayı 7 azaltacaksın 9 olacak. Arkadaşlar bu olamaz zaten. 9 9 olamaz. Çünkü neden? X 10 ile 70 arasında. Şimdi burayı tekrar yazalım. Şimdi ne oldu? 16'ya 6, 23'e 3, 30'a 0 oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar aynı şeyi yukarı doğru da yapabiliriz. Yani ne yapabiliriz? Bakın tam sayı dediği için eksiler de olabiliyor bu durumda. O zaman burayı bu sefer 3 azaltıp burayı 7 arttırabiliriz. 3 azaltıp 7 arttırabiliriz. 3 azaltıp 7 arttırabiliriz arkadaşlar. Ne oldu? 51 oluyor galiba. 3 azaltıp eksi 12 yapıp burayı 7 arttırabiliriz. 58. Yine 3 azaltıp burayı 65 yapabiliriz. Zaten bir daha 3 azaltırsak arkadaşlar burası şey oluyor. Eksi 15 oluyor şurası. Bir daha 3 azaltıp burası zaten 7, şurası bir 7 daha artarsa zaten 72 oluyor. Olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman alabileceği 8 farklı değer varmış x'in. Bu şekilde çözülebiliyor buradaki soru. Gelelim 3. soruya sevgili arkadaşlar. 3. sorumuz bu. 2020 yılında 60 yaşından küçük olduğu bilinen Zeynep'in doğum yılı 19XY'dir. Eğer Zeynep 20 yıl daha erken doğmuş olsaydı Zeynep'in doğum yılı 19AB olacaktı. A artı 2B eşittir 8 olduğuna göre X artı 2Y'nin eşiti nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim burada ilgilendiren şeyler X, Y ve AB'dir arkadaşlar. Şimdi bakın 20 yıl erken doğmuş olsaydı o zaman burası ne olacaktı arkadaşlar? 20 yıl 20 daha küçük olacak. Doğru değil mi? Şimdi bakın şöyle düşünün. X, Y ve AB. Bakın bu bundan 20 fazla. Şimdi bir şeyi 20 eklediğiniz zaman ne oluyor? Sadece arkadaşlar gördüğünüz üzere onlar basamağı 2 artar. O zaman arkadaşlar burada B'de bir değişiklik yok. B ile Y birbirinin aynısı arkadaşlar. Peki burası ne olmuş? Şurası 2 artmış. Bunun sonucu da sadece 2 artacak. Cevabımız bu durumda direkt 10 olmuş oluyor. Yani 1971, 1991. Gördüğünüz üzere sadece 7 ve 9 değişti, 2 arttı. O yüzden de arkadaşlar totalde sadece 2 artmış olur.